Herkese tekrardan merhabalar. Bugün on lira ile sokakta insanlara doğruluk veya dürüstlük deneyi yapacağız. Adamlar yolda yürürken pardon abi bu parayı sen mi düşürdün diye soracağım. Bakalım parayı alacak mı veya bakacak mı benim mi değil mi diye. Ne düşündünüz? Yerde para gördük de.
Vallahi biz düşürmüş olabiliriz de belki ama ben şimdi düştü diyemem.
Al biz, bizden düştüyse sana.
Yok, sana değil. Sen oku sen okula gidiyor musun?
Bir bakın abi, sizin mi o? Evet.
Sen okula böyle çok gariban, falan fakir bir arkadaşın var mı?
Var.
Bak bu parayı al sen, senin şahsına vermiyorum ha.
Tamam abi.
Bunu al. Orada bir arkadaşına, bir öğretmene ver, o arkadaşına versin. Sen de ver.
Tamam abi.
Gariban, gariban fakir bir arkadaşına.
Hı, tamam. Camiye de verebilirim.
Ha?
Camiye de verilir.
Camiye değil, fakir bir arkadaşına daha hayırlı olur.
Ha, tamam abi.
Tamam?
Tamam.
Verebilirsin. Hadi. Bana bak.
Yok yok, benden değil.
Bize bir proje mi uyguluyorsun yoksa?
Ha?
Bize bir proje mi uyguluyorsun?
Nasıl proje?
Seni tebrik ederim. Yemedik ama değil mi?
Aynen abi.
Yemedik değil mi? <laughs> Harbiden ben de diyorum ne oldu ya? Se- seni de tebrik ederim. Ama yemedik.
Pardon amca, bu para senden düştü galiba.
Hı. Sağ ol.
Bir bak bakayım abi, senin mi?
Benim değil, değil. Ah.
Ha tamam abi.
Senin olsun.
Yanlış anlaşılma olmuş. Senden para düştü. Bir bak abi istiyorsan da. Kimin olduğuna bir emin olalım.
Ben teşekkür ederim.
Abi şey, biz kayıttaydık da.
Hı.
Yani ödev verdi öğretmenimiz.
Hı.
Para gidiyordu. Abi bu para senden mi düştü acaba?
Hı?
Bu para yerde gördük de şurada. Tamam.
Benden düşmüş olmaz ya. Bilmiyorum ki.
Bir bak istiyorsan.
Düştüyse de senin olsun ya. Benden düştüyse de senin olsun artık. Tamam.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Bu para senden mi düştü acaba?
Yok, teşekkür ederim.
Ha tamam. Bu para senden mi düştü acaba?
Olabilir.
Bir bak abi istiyorsan.
O kadar yazmıyorum yani. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Daha çok video için video içeriklerinizi yazın ve aşağıdan like atıp kanalda da mutlaka abone olun. Bildirimleri de mutlaka açın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house. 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 It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. House music. House music. House music. It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house music. It's all about love. It's all about house. House. It's all about love.